Evet çocuklar, bugün Elif'e bir şaka yapacağım. Burada dört tane büyük yumurtalar var. İçleri boş. Daha açmıştı onları Elif. Bunların içine bu böceklerden koyacağım. Ve Elif'e sana sürpriz aldım diyeceğim. Bakalım ne yapacak? Şunları yerleştirelim içlerine. Elif korkacak mı acaba? Ne yapacak çok merak ediyorum. Böceklerden de çok korkmuyor bu arada. Şöyle hepsini yerleştirelim. Şimdi ben bu dört tane sürpriz yumurta içeriye götüreceğim. Elif'e de anneciğim gel bak bunların içinde bir şeyler var diyeceğim. Ne yapacak? Hadi ben bunları içeriye götürüyorum. Şimdi bunları buraya koydum. Elif'e sesleniyor bakalım ne yapacak. Elif! Elif! <laughs> Geldin mi? Gel bak sana dört tane büyük yumurta aldım anneciğim. Bunların içi boştu ama şimdi içlerinde sürprizler var tamam mı? Acaba ne var bunların içinde? Hadi aç bakalım bir tanesini. Gel şu turuncu olanı açalım gel. Gel hadi açalım. Gelsene Elif. <laughs> Niye gelmiyorsun? Gel hadi bak ben açıyorum. Hadi gel. Hadi hangisinden başlayacaksın? Sarı olandan. Hadi aç bakalım. Ay Elif inanmıyorum o ne? <laughs> Örümce elini aldın. Korkmadın mı Elif? mavi olanı. Acaba ne sürprizi var? Ay inanmıyorum. Onda da böcek varmış Elif. Ondan da mı korkmadı? Korktun mu? Şimdi turuncu olanı. Onda ne varmış acaba? Hadi aç bakalım. Aç aç aç. Ay inanmıyorum. Onda da böcek varmış. Şimdi kırmızı olan kaldı. Hadi bakalım. Acaba onda ne var? Ne çıktı Elif? Ay onda da böcek varmış Elif inanmıyorum. Aa var. Örümcekler varmış hepsinde. Ama sen hiç korkmadın ya. Anne, bak çıktı. Evet. <laughs> sen hiç korkmadın bu böceklerden? Aferin sana. Ana bak çıktı. Aferin. Niye korkacaksın ki? Bunlar plastik çünkü ya değil mi Elif? Elif. Bunların hepsi plastik. Baksana. Anne, ben... Efendim. Aferin eline de alıyor Elif çünkü bunlar plastik korkulacak hiçbir şey yok değil mi anneciğim? Aferin sana. O zaman bugünlük şakamız bitti. Görüşürüz. Elif iki tane gülen suratlı şeker aldı. Bakalım hangisini beğenecek, hangisini alacak? <laughs> Elif bak sana şeker aldım. İki tane gülen suratlı şeker aldım. Gel bakalım. Gel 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 gel. gel. Hangisini istiyorsun? Hangisini? Ama dur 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 öyle değil. Öyle kolay değil. Öyle kolay değil. Ne yapacağız biliyor musun şimdi? Bunları saklayacağım. Sen bulmaya çalışacaksın tamam mı? Evet. Şimdi kapat gözünü. Ben saklayacağım. Sen bulduğunu yiyeceksin tamam mı? Kapat gözünü. Bakmıyorsun değil mi Elif? Evet. Ama sen benim peşimdesin anneciğim. Ama olmaz ki böyle. Sen orada bekle tamam mı? Kapat gözünü şimdi. Hayır şu ağaca yum gözlerini. Elif Buradaki ağaca gözlerini yum. Hadi bakalım kapat gözlerini. Kapat. Böyle kapat gözlerini. Hadi. Hadi say bakalım. Ona kadar say ben saklayacağım tamam mı? Kapat. Açma. Bakma bakma bakma. Nereye saklayayım nereye saklayayım? Bakma tamam mı? Hemen bir yere saklamam lazım. Elif bakma sakın. Elif'in de şöyle uzanabileceği bir yerlere saklayayım. Bir tanesini şuraya saklayalım. Bakmıyorsun değil mi Elif? Bakma bakma bakma. Elif ne zaman açtın gözünü? Gözünü ne zaman açtın? <laughs> Gördün mü benim koyduğum yerleri? Hadi bul bakalım. Tamam aferin sana. Hadi nereye koydum acaba? Nerede bu şekerler? Acaba nerede bu gülen suratlı şekerler? Aa, burada yok. Başka nerede olabilir? Orada da yok. Hadi ara bakalım. Ara nereye koymuş olabilirim Elif? Hadi bakalım. Nerede acaba? Nerede acaba? Nerede acaba? Çok yaklaştın. Çok yaklaştın Elif. Hadi bakalım. Nerede olabilir? Orada. Aa, orada. Bunu buldum. Hangisini buldun? Bunu buldum. Al bakalım. Diğeri nerede? Bir tane daha vardı. O nerede Elif? O nerede acaba? Nerede acaba? O da çok yakınlarda. Elif o da çok yakınlarda biliyor musun? Hayır, diğerini de bul ondan sonra tamam mı? Oyunumuz bitmeden açmak yok Elif. Hadi diğeri nerede Elif? Hadi bakalım. Elif seni bekliyoruz ama. Hadi diğerini bul Elif. Elif hiç başka alemlerde. Nerede? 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 Aha bunu da. Hadi ben bulayım. Sen bunu bulamayacaksın. Hadi bak. Hangisini istiyorsun sen şimdi? Dur. Gel oradan gel. Çık bakayım şuraya. Gel. Hangisini istiyorsun? Şöyle bir bak bakalım. Bu, bu. Tamam iki tane var. Sen hangisini? Onu mu istiyorsun? Bu da benim olsun tamam mı? Bu benim. O senin. Açayım mı? Evet. Tamam. Bunu açacağım. O zaman hadi bize bir arkadaşlarına bay bay yap bakalım. Bay bay.